Evet arkadaşlar, bugün size Facebook'ta kendi idimizi bulmayı öğreteceğim. Evet, önceki videomda öğrendiniz arkadaşlarımızınkini bulmayı. Aynı şekilde kendimizinkini yapacağız. Google Chrome'la kapak resmimize, kendi kapak resmimize ögeyi denetle diyoruz. Gördüğünüz gibi benim idim gözükmüyor ama merak ettim idim ne, şimdi onu bulacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir dediğim gibi önceki video gibi yapıyoruz. Bunda kendi idimiz olduğu için yukarıda olmuyor, aşağıda oluyor. Evet, kaydırıyoruz, kaydırıyoruz şöyle bir. Gördüğünüz gibi 100'le başlıyor yine. Hiç 200'le başlamaz, 300'le başlamaz. Hep 100'le başlıyor. Sonra idimizin üstüne sağ tıklıyoruz. Edit Attribute diyoruz. Sonra tıklıyoruz son harfinin yanına ve kopyala diyoruz. Gördüğünüz gibi kendi idimizi bulduk. Evet, şimdi göstereyim. Şimdi oldu mu diye kanıtlamak için. Evet. Evet. Şimdi evet, kopyalıyorum. Paylaş diyorum. Yorum yerine yapıştırıp artısını siliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Akın Han çıktı. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız izleyenler videomu yanlış bir şekilde yapmış. Gördüğünüz gibi şu anda full yanlış olmuyor. Gördüğünüz gibi olmuyor. Şunu böyle yapmamış da benimki gibi yapmamış şurayı. Böyle yapmış. Shift 8 yapmış. Aa, öyle olmayacak arkadaşlar. Alt GR 8 yapacaksınız ve şu oluşacak. Alt GR 8 deyince şu oluşuyor. Alt GR 9 deyince de şu oluşuyor. Gördüğünüz gibi şurada şöyle ilk mesela son harfini yazdıktan sonra Shift 2 nokta üst üste 0 Alt GR 9 arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Sonra paylaştıktan sonra da artıyı siliyoruz. Şöyle artıyı siliyoruz. Ondan sonra da artıyı silip paylaşıyoruz. Oluyor arkadaşlar. Bir dahaki Facebook hilesi ve sanal hilesinde görüşmek üzere.